Merhaba güzel kardeşlerim, bayramınız mübarek olsun. Bugünkü videomda YouTube Vanced'ın çalışmama sorununu, yani şu gördüğünüz bu içerik uygulamada kullanılamıyor sorunun çözümünü göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bunu kaldırmanıza gerek yok. YouTube Vanced'a giderekten şu şekilden e, yenileyerekten ya da tekrardan indirdikten sonra tekrardan kurulumunu yapın. E, ikinci olarak yapmanız gereken ayarlar kısmına gidip e, normal telefonun uygulama ayarlarına uygulama bilgisi deyip buradan verilerini temizleyebilirsiniz. E, tabii ki bu YouTube Vanced için geçerli. E, buraya gidip verileri tamamını silebilirsiniz. Sildikten sonraki e, işlem ise e, şu, şöyle söyleyeyim ben size. Hemen e, YouTube Vanced'a giriyorsunuz. Buradan bir hesap değiştirip yeni bir hesaba geçiyorsunuz. Normalde bunda açılmıyor ama şu gördüğünüz hesaba geçtiğim zaman hemen bir videoda deneyelim. Mesela bunu deneyelim. Gördüğünüz gibi e, çalışacak. E, sadece hesap değiştirmeniz ve verileri temizlemeniz geçici bir çözümdür. İlla ki bu da olacak. Eğer kullanmak istiyorsanız kendinize birden fazla Gmail açaraktan yapabilirsiniz. Hangi videoda olursa olsun çalışacaktır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle kısa videolar ve pratik videolar için bana destek vermeyi unutmayın. Bunun gibi sorunu basit ama bulunması zor içerikleri paylaşmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esenle kalın.